A Spor ekranlarından herkese merhabalar. Maç günüyle karşınızdayız sevgili seyirciler. Yaklaşık üç saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Beşiktaş'ın Kayserispor'la oynayacağı mücadeleyi değerlendireceğiz. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb deplasmanında oynayacağı karşılaşmayı yine masaya yatıracağımızı belirtelim. üç saatlik uzun bir yayın maratonunda birlikteyiz. üçte konuğumuz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Zafer
İyi.
Hoş bulduk.
Tüzün, Mahmut Alparslan, Saffet İşler bizimle birlikte.
İyi akşamlar.
Herkese burada <clears throat> iyi akşamlar dileklerimizi de iletelim. Furkan Yıldız hazır. Mücadele öncesinde Kayserispor Beşiktaş maçı öncesinde Beşiktaş'ın on biri de belli oldu. Siyah beyazların sahada bir devrime ihtiyacı vardı ve Devrim Şahin de bugün on birde. Ama Furkan neler aktaracak? Bu bizim için çok önemli. Furkan, söz sende.
Kerem, çok teşekkür ederim Kayseri'den hem sana hem de kıymetli konuklarına mutlu akşamlar, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Kayseri'de hem ev sahibi ekip Ze Corner Kayserispor hem de konuk ekip Beşiktaş'ın on biri zorlu mücadele öncesinde belli oldu. Konuk ekip Beşiktaş'ta e, önemli sürprizler var aslında. Gün boyu yapmış olduğumuz bağlantılarda özellikle e, sol önde, sol kanatta bu akşam teknik direktör Sergen Yalçın'ın Devrim Şahin tercihinde bulunabileceğinden sıklıkla bahsetmiştik ki açıklanan Beşiktaş Kulübü'nün açıklamış olduğu resmi on birde de bu akşam siyah beyazlılarda on sekiz yaşındaki iki bin yedi doğumlu Devrim Şahin maça on birde başlayacak. Kalede yine Kaptan Mert var siyah beyazlarda. E, dörtlü savunmanın sağ tarafında bugün Jonas Svensson'u görüyoruz. Uzun bir aradan sonra Svensson da bu akşam e, tekrar e, bir e, resmi karşılaşmada on birde görev yapacak. Hem Gökhan Sazdağı hem de Taylan Bulut'un yokluğunda tekrar forma Jonas Svensson'da olacak. Solda David Jurasek, stoper bölgesinde de e, bir sürprize tercih bir sürpriz tercihte bulundu teknik direktör Sergen Yalçın. Göztepe deplasmanındaki mücadelede Gabriel Paulista'yı Sergen Hoca ilk on birde tercih etmişti. Sonrasında özellikle Paulista'nın performansı çok fazla eleştirilmişti. Bugün Thiago Jalo statü gereği bu karşılaşmada forma giyemeyecek, fakat buna rağmen Sergen Hoca stoperde Emirhan Topçu ve Felix Uduokhai tercihinde bulundu. İki sol ayaklı stoper bu akşam yine Beşiktaş'ta aynı anda sahada olacaklar. Savunmanın merkezinde Emirhan ve Uduokhai'nin görev yapacağını belirtelim. Wilfred Ndidi sakatlığı vardı. Sakatlığını atlattı o da. Bu akşamki maçla beraber tekrar o da formasına kavuşacak. Partneri ise Orkun Kökçü olacak. Hücum bölgesinde sağ önde Milot Rashica, solda az önce ifade ettim, Beşiktaş'ta Kayseri kafilesinde bulunan üç genç isimden birisi Devrim Şahin'di. Devrim Şahin Özellikle e, teknik heyet ve teknik direktör Sergen Yalçın'ın ciddi anlamda güvendiği ve e, çok büyük bir potansiyel olarak gördüğü genç isimlerden birisiydi. Geçtiğimiz günlerde e, siyah beyazlı kulüp Devrim Şahin'le de e, profesyonel sözleşme imzalamıştı. Bu akşam e, Devrim Şahin de e, onun açısından da kendi kariyerinde e, belki de çok önemli başlangıç e, akşamlarından, noktalarından birisi olacak. E, hep bahsediyoruz aslında. E, bazen krizler e, yeni fırsatlar doğurur. Bu akşam Beşiktaş açısından da yeni bir fırsat e, doğabilir. Bu akşamki Kayserispor maçıyla beraber e, merkezde Rafa Silva'yı göreceğiz. En uçta ise siyah beyazlarda Tammy Abraham bu akşam yine e, gol umudu olacak. Siyah beyazların ev sahibi ekip Zecorner Kayserispor'un da hemen on birini aktaralım. Kalede Bilal görev alacak. Dörtlü savunmada bu akşam sağda Ramazan, solda Karol, stoper ikilisinde ise Arif'le beraber Kayra'yı göreceğiz. Orta alanda Nurettin, Jung ve Dorukhan üçlüsü, Opoku, Cardozo ve Tutse üçlüsünden de oluşan bir hücum hattıyla bu akşam Kayserispor Beşiktaş karşısında sahada olacak. İki ekibin de bir kez daha hatırlatalım, bir erteleme mücadelesi olduğu için bu akşam hem Kayserispor hem de Beşiktaş yeni transferlerinin birçoğundan eksik olarak, yoksun olarak bu akşamki karşılaşmaya çıkacaklar. Daha önce on Ağustos tarihinde oynanması planlanan mücadele Beşiktaş'ın UEFA Konferans Ligi üçüncü eleme turundaki Saint Patrick's eşleşmesinden dolayı Türkiye Futbol Federasyonu tarafından ileri bir tarihe ertelenmişti. Bu sebeple hem ev sahibi ekip hem de konuk ekibin birçok yeni transferi bu akşamki bu zorlu randevuda statü gereği forma e, giyemeyecekler. Mücadele saat yirmide başlayacak ve karşılaşmayı ise hakem Adnan Deniz Kayatepe e, yönetecek. Maç sonrasında yine buradan Kayseri'den Zecorner Kayserispor Beşiktaş maçına dair tüm detayları A Spor'da aktarmaya devam edeceğimizi belirtelim ve sözü şimdilik tekrardan size bırakalım. Kerem Can Bulat.
Teşekkür ediyoruz Furkan Yıldız'a aktardıkları için. Az sonra Kayserispor'un on birini de sizinle paylaşacağız. Dizilişi de göreceğiz. İki takımın da çok önemli eksikleri var. Statü gereği forma giyemeyen neredeyse yirmiye yakın oyuncunun varlığından da söz etmemiz gerekiyor. Ama biraz Devrim Şahin'i konuşmamız lazım çünkü ben hiç izlemedim, tanımıyorum ama Saffet Hoca Devrim'in yeteneklerini biliyor. Hocam on bir yorumunu ayrıca alacağım ama Devrim Şahin kimdir? Bugün Beşiktaş formasıyla acaba onun ayak seslerini görebilecek miyiz, hissedebilecek miyiz?
Devrim U on dokuzda görev yapıyor. Ee, en az iki üç senedir de e, takımın on yedi ile başlayıp on dokuza e, başarılı bir şekilde gelmiş olması Hem kanat oyuncusu olarak hem iki ayağını da çok iyi kullanan bir oyuncu. E, yani pozisyon bulduğu zaman da çok sert toplara vuran, yani sürekli öne oynayan, box box mücadele eden, hem ofansif anlamda hem defansif anlamda e, iyi mücadele veren bir oyuncu. E, ya daha yeni zaten on beş yirmi on beş gün önce bir konu oldu. on beş gün önce e, Sergen Hoca ile bu konu konuşuldu. Yani Sergen geldikten geldiği zaman e, ondan sonra hemen kadroya davet ettiler, aldılar. E, takıma çok faydalı olacağı kesin. Yani zaten e, oynadığı maçlarda, U on dokuzda oynadığı maçlarda bunu zaten gösteriyordu. Ve takıma alınması güzel bir şans oldu onun için de. E, çok başarılı bir oyuncu. İnşallah Beşiktaş'a büyük katkılar sağlayacak diye düşünüyorum.
Mahmut Hocam, genç oyuncuları izlemek, hele ki ilk maçlarının heyecanını yaşamak biz futbol severler için, teknik adamlar için yine aynı şekilde bence çok e, mutluluk verici bir şey. E, sizin beklentiniz nedir?
Keşke devamlılığı olur.
Evet, umarız çok iyi bir performans sergiler.
İnşallah devamlılığı. Umarız öyle olur. Hep istediğimiz, arzu ettiğimiz ve defalarca da konuştuğumuz ve çok da yetiştirip çıkarttığımız bir e, gençler grubu. E, ve maalesef biz e, zaruriyetten, mecburiyetten atıyoruz bunları içeri. İnşallah bu devamlılığını yaşarlar. E, yani e, ben bilmiyorum. E, hocam daha iyi biliyor çünkü e, oradan gelme, e, geçmişini de biliyor. İnşallah faydalı. Zaten bir şey olmasa Sergen Hoca da almaz onu. E, zaten kadroyu da almasını, dahil etmesini mutlaka bir şeyler vardır.
Tabii.
E, dünyanın paralarını veriyorsunuz ama elinizde de böyle yetenekler varsa çıkarıp atarsınız. İşte Avrupa'daki maçlarda görüyoruz on yedi, on sekiz, on dokuz. Hiç gözünün yaşına bakmıyorlar. Bir tane iki tane değil. Atıyorlar. Çok oynayan var böyle. Ee, biz doğru yolu bulur muyuz? İnşallah buluruz Kerem. Temennimiz sevgili kardeşimizin evlat diyelim. İnşallah başarılı bir maç çıkarır ve sürekli Beşiktaş yepyeni bir e, oyuncuyu bizlere sunar. Sadece bize değil, Türk futboluna da hem kendisine de.
Bir şey daha ilave edeceğim.
Tabii ki, lütfen.
Hocam pardon, kusura bakma.
Lütfen.
Ee, Sergen Hoca'nın güvenip onu sahaya çıkarması çok önemliydi. Ee, zaten Sergen Hoca olmasaydı yani A takıma çıkıp da çocuk o forma şansını bulamazdı diye düşünüyorum.